Allah'ın cenneti kimsenin babasının çiftliği değil. Cennet kimsenin parselleyip dostlarına, etrafındakilere hediye edebileceği bir arazi de değildir. Cennet asla ucuz da değildir. Cenneti elde keklik gibi gören, cenneti sosyal güvencesi altında gören akılsızlık ediyordur. Asla ve kat'a kesinlikle cennet ucuz değil. Cennet hiçbir şekilde ebediyen kafirin yeri değil. Bu bir gerçek. Kim cenneti garantili görüyorsa elinde aklı yoktur. Ahiretin ne olduğunu bilmiyordur. Dünyada torpille yaşamaya alışmıştır da ahiretin de öyle olacağını zannediyordur. Bunu akılsızlık görürüz. Ancak çok değerli kardeşlerim, şeytan bir yandan cenneti garanti diye insanları kandırmaya çalışırken ki ne dedik? Aklı yoktur böyle düşünenin. Öbür taraftan bir Müslümanın cenneti e, peygamberlerin gireceği yer, bizim gibilerin ne işi var orada şeklinde düşünmesi de şeytanın öbür tuzağıdır. Müslüman cenneti babasından miras kalmış bir bahçe zannetmesi ne kadar akılsızlık ve bilgisizlik ise, cenneti peygamberler girerse girer, bir de işte ashab-ı kiramın büyükleri girer, bizim ne işimiz var oralarda şeklinde gören de aynı şekilde Allah'ın cenneti hakkında cahilce düşünüyordur. Hem öyle düşünenler hem böyle düşünenler cennetin sahibi olan Allah'ın kitabı Kur'an'da vaat ettiği sözleri inkar etmiş olurlar. Allah Celle Celaluhu imanla ölmeyen cennete giremeyecek buyurmuştur. Buna imanımız var. Elhamdülillah. Aynı Allah, aynı Kur'an'ında, aynı peygamberinin sözlerinde imanla ölen cennete sonunda girecek buyurmuştur. İmanımızın birinci ve ikinci cümlesi budur. Birimiz, herhangi birimiz güya tevazu göstererek, nezaket göstererek, hani itiraf ediyormuş gibi rol yaparak cenneti girilemez, ötelerde peygamberlere ait lüks bir yer gibi görüyor, zannediyorsa yanlış yapıyordur. Şimdi kardeşlerim, cennete hazırlık yapalım, buyurun. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyor muyuz? Elhamdülillah diyoruz. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve peygamberidir. Bu demek kelime-i tevhid. Bu şekilde söylüyoruz, inanıyoruz, içimizden böyle geliyor, rol olsun diye yapmıyoruz. Böyle mi? Böyle. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur derken, Kabe'nin içini put dolduran Ebu Cehil'lerin putları da yok, demokrasi de yok, laiklik de yok, liberalizm de yok, kapitalizm de yok, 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 Allah var, Kur'an var, şeriat var diyor muyuz? Böyle inanıyor muyuz? Elbette elhamdülillah. Böyle inandığımız halde Rabbimin yazdığı bir kaderle demokrasi çatısı altında, laiklik şemsiyesinde yaşamak zorunda kaldık. Kalbimiz razı olmadığı halde, içimiz volkanlar gibi kaynadığı halde, çocuklarımızı bu laiklik ve demokratik ve bilmem ne sistemlerin çatısı altında büyütmeye mecbur olduğumuz için kıvrana kıvrana, ezile büzüle, razı olmadan bu sistemlerde yaşadığımızı Allah görüyor mu? Melekleri şahit mi? Damarlarımızda mümkün olsa da dolaşan kanımızın tahlili yapılırken içimizde neler dolaştığını da laboratuvar tespit edebilse, benim içimdeki bu yangını görüyor mu? Rapor edecek mi? Edecek. Elhamdülillah. Arşa kadar yükselen sesimle Allah'a hamdolsun müminim diyorum. Allah'ın başta Cebrail aleyhisselam olmak üzere melekleri var. O meleklere iman etmem gerekir diyorum ve samimi bir şekilde Peygamberim hangi meleğe nasıl iman edeceksiniz dediyse o şekilde iman ediyor muyum? Elhamdülillah. Allah kitaplar gönderdi, Kur'an başta olmak üzere. Benim hayat düsturum onlar.
İçinden tek bir kelimeyi tereddüt değil, şüphe değil, esneyerek bile kabul etmek bir kenara, yüzde yüz Rabbimin emaneti görüyorum. Ölürüm, tekrar dirilirim. Bir daha ölürüm, bir daha ölürüm, bir daha ölürüm, yine Kur'an diyerek yaşarım. Böyle görüyor mu Allah? Melekleri böyle şahit mi? Elhamdülillah. Adem Aleyhisselam'dan Muhammed Aleyhisselam'a kadar kimi Allah peygamber gönderdiyse o benim peygamberimdir. Muhammed Aleyhisselam peygamberimdir. Elhamdülillah diye iman ediyor muyum? Peygamber Aleyhisselam'ı bir değerli Arap, çok saygın birisi değil, Allah'ın beni yönlendirmek için gönderdiği bir elçisi olarak kabul ediyorum. Her hadisini başıma tac ediyorum. Gözüme sürme gibi sürüyorum. Kulağıma küpe gibi takıyorum. Böyle mi? Elhamdülillah. Ahiret var, dirilmek var, sırat var, hesap var, mizan var, Kevser havuzu var, cennet var, cehennem var, Allah'ın huzurunda hesap vermek var. Bunlara inanıyor muyum? Hem de nasıl, hem de nasıl. Önümdeki şu kayaları gördüğümden daha samimi bir şekilde kıyamete iman ediyorum. Böyle mi? Elhamdülillah. Ben çalışıyorum, ediyorum ama kader Allah'ın kaderidir. O ne dediyse o oluyor. İlk insandan bugüne kadar bütün insanların kaderini o yazdı. Hatta ağaçların, taşların, suların kimyasal analizinde görülen hücrelerine varıncaya kadar her şeyi Allah kaderine yazdı. Buna iman ediyor muyum? Ediyorum, ediyorum. Elhamdülillah. O zaman şu kayalar duysun, şu ırmağın sularındaki her damla duysun. Ben müminim. Allah'a iman ediyorum. Ve bu alem, bu kayalar, bu otlar şahit olsun. Ben cennet adayım. Allah böyle söz verdi. Allah buyurdu mu? iki binden sonra gelenlerin durumu iyi değil. Cennette yer kalmadı. Böyle bir şey mi var? Cenneti otobüs mü zannettik, koltukları bitti. Uçak bileti rezerven kalmadı. Onu mu öyle mi zannedeceğiz cenneti biz? Ben Rabbim emretti diye namaz kılıyor muyum? Kurban kesiyor muyum? Nikahsız Allah izin vermiyor diye ailemi nikahla kurdum mu? Evet.
İşimde faiz haramdır, rüşvet haramdır, yalan haramdır diyerek ben haramlardan uzak iş yapıyorum. Öyle mi? Öyle. Zerre miktarı, zerre ne? Atomcuk demek. Zerre miktarı iyilik yaparsam Allah onu bana getirecek. Zerre miktarı kötülük yaparsam karşıma çıkacak. Hesap var, kitap var. İman ediyor muyum? Elhamdülillah. Ben müminim, müminim, müminim. Bana Allah'ın vaadi cennettir. Asla Allah vaadinden dönmez. Ben haramlara batsam da, yanlışlarda boğulsam da, Allah'a imanım bu konuda sarsılmadığı sürece, böyle ölürsem, bu imanla ölürsem, hangi günah işlemiş olursam olayım, Rabbimin rahmeti beni kuşatacak. Soğuk sularda, kar taneciklerinde Allah beni yıkayacak. Tertemiz olacağım. Sonum cennettir. Bu söz Allah'ın sözüdür. Vaat eden ve vaadinde asla caymayan Allah'tır bu Celle Celaluhu.